Gaziantep'ten herkese merhaba. Hanım Usta'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kolay içli köfte yapacağız. Dilerseniz malzemelerimize bir göz atalım. 3 su bardağı köftelik bulgurumuz, 1 su bardağı imriğimiz, 400 gram orta yağlı kıymamız, 200 gram sade yağsız ince çekilmiş kıyma, 4 adet kuru soğanımız, yapım aşamasında kullanacağımız 1 litre suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, karabiber, tuz ve pul biberimiz var. Malzemelerimizi gördük. Dilerseniz şimdi yapım aşamasına geçelim. Yapım aşamasına geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. İçli köfte yapımı biraz zahmetli bir yemek. Biz bunu biraz kolaylaştıralım. İnsanlar daha kolay yapsın ve de daha hafif fırında yapacağımız içli köfte. Bir de bunun tarifi kanalımızda bulunsun istedik. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. İlk önce köftelik bulgurumuzu irmiğimizle karıştırıyoruz ve oda sıcaklığında suyla 10 bardağımızla ölçelim. 2 su bardağı suyla güzelce ıslatıyoruz. Güzelce ıslanacak bu. Ağzını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Köftelik bulgurlarımız ıslanırken biz de fırın içli köftemizin iç malzemesini hazırlayalım. Tavamızın altını yaktık. 1 yemek kaşığı sıvı yağımızdan alıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Tavamızı tavaya alıyorum. Kıymamız kavrulurken hafif hafif biz de soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Kıymamız hafif kavruldu. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyorum.
Soğanlarımızla kavurmaya devam ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı karabiber ve de 2 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Baharatlarını yedirdikten sonra altını kapatacağım. Çünkü biraz da fırında pişeceği için çok fazla öldürmeyeceğim soğanlarını. Kıymamız hazır gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorum. Soğuması için kenara alıyorum. Kıymamız soğurken biz de köftemizi yoğuruyoruz. Isladığımız köftelik bulgurumuzu köfte leğenimize alıyoruz. Fırın içli köftemizin köftesini yoğurma aşamasına geçtik. Suyumuzdan biraz buraya boşaltıyorum. Çünkü elimizi batıracağız. Buraya 2 çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı dolusu pul biberimizi ilave ediyoruz. Ve siyah etimizi de alıyoruz. Elimizi hafif ıslattık. Yoğurma aşamasına geçiyoruz. 10 dakikadır yoğuruyorum. Şimdi bir su daha alacağım. 2 avuç su alıyorum. Bir 10 dakika daha yoğurmaya devam edeceğim. İyice yumuşayacak köftemiz. Köftemizi güzelce yoğurduk. Gördüğünüz gibi iyice yumuşadı. Tam iki eşit parçaya böleceğim. Yarısı üste gelecek. Yarısı alta gelecek şekilde. Köftemiz hazır. Şimdi tepside yapım aşamasına geçeceğiz. Tepsimize bir yağlı kağıt serdim. Önce böyle yayacağım. Bunu geri alacağım içinden. Suyumuzu boşaltıyoruz kalan. Elimi suya batırıyorum. Ve köftemizin bir kısmını alıyorum. Gördüğünüz gibi yayma aşamasına geçtim.
Güzelce incecik tepsimizin boyutunda güzelce yayıyoruz. Ara ara elimi ıslatıyorum. Çünkü yaymak daha kolay olur. Evet. Gördüğünüz gibi güzelce yaydım. Şimdi bunu bu şekliyle alıyorum. Bir kenara. Bunu buraya indiriyorum. Gördüğünüz gibi tam şeklini verdim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızın yarısını alıyorum. Tepsimizin tabanını güzelce yağlıyorum. Ve köftemizin kalanını alıyorum. Ve güzelce tepsimizin tabanını, zeminine güzelce yayıyoruz. Köftemizin tabanını güzelce yaydık. Şimdi kıyma harcımızı arasına yayıyorum güzelce. Kıymamızı güzelce tepsimize yayıyoruz. Her tarafına eşit bir miktarda gelecek şekilde. Köftemizin kıymasını da güzelce yaydıktan sonra ilk hazırladığımız köfteyi alıyoruz. Bunun üzerine güzelce kapatıyoruz. Ve kağıdımızı çıkarıyoruz. Ve bir tek üstünden geçmemiz kaldı. Evet, içli köftemiz hazır. İçli köftemiz hazır tepside fırına gitmeye. Önce dilimliyorum. Kalan yağımızı da köftemizin üstünde güzelce yağlıyoruz. Çünkü kızarması için yağa ihtiyacımız var. Güzelce elimle yağlıyorum.
Fırın içli köftemiz fırına gitmeye hazır. Fırınımızı 200 dereceye ayarladık. Isınan fırınımıza fırın içli köftemizi veriyoruz. Yaklaşık 15 dakika pişireceğiz. Yüzü kızardıktan sonra fırından alacağız. İçli köftemizi fırına veriyorum. Yine bir 15 dakika sonra kontrol edeceğiz. Eğer kızarmamışsa bir 5 dakika daha pişiririz. Yaklaşık 20 dakikadır fırın içli köftemiz fırından pişti. Gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Daha da kurutmadan fırından çıkarıyoruz. Fırında pişirdiğimiz içli köftemiz servise hazır. Önce isterseniz servis tabağımıza alalım bir dilim. Güzelce kızarttık. Gördüğünüz gibi bu üstü, altını da gösterelim. Altı da güzelce kızardı. Üstü de güzelce kızardı. Servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi içi de güzelce pişti. Müsaadenizle ben bir tadına bakıyorum. Fırın içli köftemiz gayet lezzetli olmuş. Hafif, yağda kızartmadık gördüğünüz gibi. Yapım aşaması da gerçekten çok kolay. Akşam yemeklerinizde yanına bir çorbayla, bir salatayla servis yapabilirsiniz. İçli köftemizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı isteriz. Gaziantep'ten herkese sevgilerle.